Efendim Orta Mesafe'den herkese merhabalar. Ben Berkay Terzi. Sabonis Haliburton takasının ardından Sabonis'li Sacramento ilk maçına çıktı ve güzel bir galibiyet aldılar. Ben de şöyle denemelik bir video çıkartayım dedim. Dilim döndüğünce, bilgim el verdiğince Sacramento'nun maçındaki bazı kesitlerini yorumlamaya çalışacağım. Ee, hazırsak başlayalım lafı çok uzatmadan. Ee, bu arada maç kesitlerini kendim ekran kaydı aldım. Bir yerden maç özetini falan indirmedim. Ee, kendim tamamen ekran kaydı alıp birleştirdim. Ee, maçta Davion yerine, Davion Mitchell yerine Justin Holiday, e, Richaun Holmes yerine beklenenin aksine Chimezie Metu ile başladı e, Alvin Gentry. Ayrıca Holmes'un sadece on dakika süre alması e, belki bir takasın bir habercisi olabilir. E, bunu da zaman içerisinde e, göreceğiz. Şimdi burada e, ilk pozisyondan bakalım. Sabonis'in ne kadar iyi bir pas dağıtan merkez oyuncu, pas istasyonu olduğunu e, maç içerisinde birçok kez gördük. Bu pozisyonda onlardan birisiydi. E, önce hücum reboundını e, alıyor ki maç içerisinde beş tane topladı. Bu Sacramento için e, uzun vadede e, önemli bir e, olay. E, burada Justin Holiday, Indiana'dan gel-, birlikte gelen Justin Holiday e, topu alıp e, Sabonis'e indiriyor. Ardından içeriye doğru bir e, cut yapıyor. Sabonis burada e, Holiday'in cut'ını görüp ona topu ulaştırmayı başarıyor. E, topun Holiday inmesinin ardından Jarred Vanderbilt ve e, Jaden McDaniels burada e, yardıma çıkan isimler oluyor. Ardından arkada Chimezie Metu e, Dunker Spot'ta kolay bir sayı fırsatını elde etmiş e, oluyor. Böylelikle Justin Holiday indirdiği pasla birlikte bir diğer pozisyon. E, daha çok hücum ağırlıklı kesitler e, ekledim buraya ama e, arada savunmadan da videolar var. E, burada Justin Holiday e, ilk olarak D'Angelo Russell'ı zayıf elini kullanmaya doğru e, yönlendiriyor. Oraya doğru itiyor. D'Angelo Russell ise karşısında e, Sabonis'i switch'e almak maksadıyla e, dirseğe doğru hızlı bir driblingle e, maksadına ulaşıyor ve Sabonis karşısına al- alıyor. E, burada e, Towns, Towns eşleşmesinde Metu ile Holiday'in bir switch'i var. E, Metu burada Towns'un eşleşmesine geliyor. Ardından top Towns'a, Karl Anthony Towns'a iniyor. E, burada Harrison Barnes yardıma geliyor Chimezie Metu'ya. Onun ardından ondan boşalan Jarred Vanderbilt de e, burada Justin Holiday e, dolduruyor. E, burada pas hatası, Towns'un pas hatası top kaybına sebebiyet veriyor. E, aslında Sacramento kötü bir savunma takımı. Hepimiz biliyoruz ama bu pozisyon hanelerine pozitif olarak yazılabilir. E, burada Sabonis'in yapmaması gereken adam değişimini Towns'un da pas hatasının yardımıyla iyi bir şekilde kapatmayı başarıyorlar diyelim. E, bir diğer pozisyona bakalım. Sabonis'in pas becerisi üzerinden şekillenen bir hücum daha. E, Sabonis tepede topu alıyor e, ve Harrison Barnes'ın içeriye yaptığı cut'ı görüp e, takım adına kolay bir sayı çıkartmayı e, başarıyor.
E, bir diğer pozisyon yine savunmadan ama bu sefer negatif konuşabiliriz. Burada Sabonis'in Towns'a sarılıp e, boyalı alan dışı, dışına çıkması e, Edwards'a kolayca potaya gidebilmesi için bir alan açıyor. E, burada low man olan, yani zayıf tarafta, sahanın zayıf tarafında çembere en yakın olan oyuncunun, e, yani Jeremy Lamb'in yaptığı rotasyon zaten doğal olarak pek, pek etkili olmuyor. Pozisyonu ve e, size'ı e, itibariyle Edwards da kolay bir şekilde sayı yapmayı başarıyor burada. Yine Sabonis merkezli bir hücum. Burada Metu handoff yapmak yerine backdoor cut yaparak sahanın zayıf tarafına geçiyor ve e, Sabonis'e alan açıyor. Fakat Sabonis burada üç oyuncu üstüne çekip e, dunker spot'taki Chimezie Metu'yu e, rahat bir şekilde sayıyla buluşturuyor diyelim. E, burada Holmes yerine Metu ile başlama fikri e, özellikle e, bu maç özelinde diyeyim e, hücumda tutmuş gibi. Çünkü e, maç boyu yaptığı off-ball cut'larla bayağı bir etkili oldu diyebiliriz Chimezie Metu için. E, bir diğer pozisyon bu sefer savunmadayız. Burada Naz Reid. Evet. Bir diğer pozisyona geçtik. Burada Naz Reid e, pin down screen ile e, Anthony Edwards'ın toplu buluşmasını sağlıyor. Ardından Timberwolves e, Miami diye adlandırılan hücum aksiyonunu oynuyor. Yani köşede guard'ın guard'a handoff verdiği, ardından topu alan oyuncunun uzun perdesinden hücumu devam ettirdiği, uzunun da perdeden sonra içeri devrildiği bir aksiyon. E, burada D'Angelo Russell topu Taurean Prince'e e, çıkarıyor. E, Taurean Prince de burada e, şutu kaçırıyor ama Naz Reid burada içeri devrilen Naz Reid rebound alıp e, pozisyonu basket faulle sonlandırıyor. Burada e, değinmek istediğim nokta, yani bunu bu pozisyon koymamdaki amaç Richaun Holmes ile Sabonis arasındaki size ve rebound becerisi farkı. E, Holmes burada Reid'e rebound'u verip ardından basket faul yapıyor ki bu pozisyonda da e, kaçan serbest atışta rebound'u alamayarak e, topun Minnesota'da kalmasını sağlıyor. Artık yedek bench e, oyunda ama değinmek istediğim birkaç isim var. E, Jeremy Lamb özellikle maç boyunca e, ikinci top yönlendirici rolünde e, çok iyi paslar çıkardı. Burada da e, rakibin agresif pick and roll savunmasından e, fırsat bulup içeri devrilen Holmes'e topu indiriyor. E, Holmes burada dörde üç pozisyonunda diyebiliriz. E, fakat burada Holmes pota yönelip e, hücum faulü yapıyor Taurean Prince'e. E, bir diğer pozisyon ve bir öncekinin çok benzeri. E, Jeremy Lamb yine topu Holmes'e indirecek burada. E, yine çok benzer pozisyon. Holmes yine dörde üç kaldı. Ama geçenkinden e, farklı olarak e, burada Justin Holiday köşeden, yanılmıyorsam Justin Holiday, evet, köşeden çembere doğru bir baseline cut yapıyor. E, Holmes de bunu görerek e, kolay bir sayıya erişmiş oluyorlar. E, bir önceki pozisyonda Metu'nun e, böyle bir cut yapmaması, yani Metu'nun dunker spot'ta yer alması işleri biraz bozmuştu ama burada e, Justin Holiday'in yaptığı cut oldukça değerli burada. E, bir sonraki pozisyondayız. E, Sabonis'in olmadığı dakikalarda Sacramento'nun tempo yükselttiğini, oyunu daha hızlı oynadığını e, gördük maç içerisinde. E, Sabonis olduğunda ise hücumu daha çok yarı sahada onun etrafında döndürüyorlar doğal olarak. E, burada Fox iki sıkıştırma gelince e, topu Barnes'a veriyor. E, Barnes'ın burada içeriye doğru bir drive'ını görüyoruz. Ardından burada iki seçim var Barnes'ın. Tam olarak şurada durdurabilirsem. Evet, tam, burada iki seçim, iki seçim var. Ya Davion Mitchell ya e, Jeremy Lamb, zayıf taraftaki oyuncular bakımından konuşuyorum. E, burada mantıklı olan yapıp Jeremy Lamb'e atacak ama e, orada aslında Mitchell atacakmış gibi yapıp savunmayı ona yönlendirerek Jeremy Lamb'e daha iyi bir pas çıkartabilir, daha iyi bir alan açabilir ama bunu sanki denese de pek başaramıyor gibi. Yine de Jeremy Lamb burada üçlük isabetini bulmayı başarıyor. Maçı e, on dört sayı, altı rebound, beş asist, üç üçlükle bitirdi ve etkili olduğunu söyleyebiliriz ilk maçında. E, Sacramento'nun tempo yükselttiği pozisyonlardan e, birisi daha. Rebound'u alıp olabildiğince hızlı bir şekilde hücuma geçmeye çalıştılar bölümde. E, Fox potaya girip bitiremese de e, faul alıp çizgiye gelmeyi e, başarıyor. Yine benzer bir an burada da rebound'u alıyorlar. E, Deaaron Fox topu Davion Mitchell'a, Davion Mitchell da Harrison Barnes'a verip e, geçiş hücumunda çabuk bir üçlükle e, maça ortak olmayı başarıyorlar diyelim. Özellikle bu bölümde hızlı tempolu oynadıkları e, bölümde e, oldukça etkililerdi. Özet olarak bunu söyleyebiliriz. Burada Sabonis tekrardan oyuna girdi ikinci çeyrekte ve e, çok beğendiğim pozisyonu var. Evet, bu pozisyon olması lazım. E, burada Davion Mitchell'la ikili, e, ikili oyun oynuyorlar. E, Naz Reid perde seviyesine kadar çıkıyor. Top içeri devrilen e, Sabonis'e düşünce dört numaralı Jaylen Nowell burada yardıma çıkıyor. E, tam da burada Sabonis'in oyun aklını ve kısa devrilmedeki playmaking becerisini görüyoruz. Az önce Barnes'ın pozisyonunda bahsettiğim şeyi yapıyor. E, Fox'a bakıp, köşedeki Fox'a bakıp e, onu atacakmış gibi göstererek, öyle bir tavır takınarak on iki numaralı Taurean Prince'i oraya yönlendiriyor ve bu sayede Barnes'a bomboş bir şut hazırlamış oluyor. Barnes da bu fırsatı değerlendiriyor diyebiliriz. Ee, bir sonraki pozisyonda burada başrolde Jeremy Lamb var. Şöyle birkaç saniye geri sarabilirsem e, çok iyi olacak. Evet, burada Sabonis'in perdesinden çıkıp e, topu alıyor. E, burada aslında bir şut fırsatı var. Anlık bir şut, şut fırsatı var ama kullanmıyor. E, bunun yerine e, Domantas Sabonis de e, handoff oyunu oynuyorlar. Burada Sabonis'in içeri devrilmesi Jared Vanderbilt'i, pota altındaki Jared Vanderbilt'i ikilemde bırakıyor. E, bunlardan köşede boş kalan Harrison Barnes'a Jeremy Lamb topu çıkarıp e, boş bir sayıyı yaratmış oluyor diyebiliriz. E, bir sonraki pozisyona geçiyoruz. Sacramento maç boyunca top dolaşımını, topsuz oyuncu hareketliliğini ve Sabonis etrafındaki cut'lar o kadar iyi yaptı ki e, Minnesota savunması her seferinde yardıma gelmek zorunda kaldı ve bu da Sacramento için birçok boş e, dış şut fırsatı yarattı. E, bu pozisyonda onlardan birisiydi. Yine Justin Holiday, Sabonis işbirliği var diyebiliriz.
E, çok beklenen Fox Sabonis ikili oyunlarının ilkiydi e, bu göstereceğim pozisyon. E, burada devrilmesi, Sabonis'in devrilmesi ardından yardıma gelip e, çemberi kapatması gereken Jaden McDaniels e, üzerine düşen görevi burada yapıyor diyebiliriz. Ama e, Sabonis'in fizik, fizik gücü ağır basıyor ve kendisine ikinci bir şans tanıyor ve e, burada sayıyı bularak farkı üçe çıkarıyor. E, bir diğer pozisyondayız. Yine Sabonis'in sırtı dönük bir şekilde e, topu eline alması handoff üzerinden şekillenen bir hücum. E, burada Fox handoff'u alıp e, topu Mitchell'a iyi bir şekilde çıkarsa da fırsattan yararlanamıyorlar. E, ama sizin de fark edeceğiniz üzere e, her hücumda top en az bir kere Sabonis'in eline değiyor. Bu tarz takımlarda hücumu Haliburton gibi oyun kurucunun yönlendirmesindense Sabonis gibi içeriden oynayan bir pasör uzunun etrafında şekillenen e, hareketlilik e, bazen daha etkili olabiliyor. E, bunu da zaten maç içerisinde görmüş olduk. Bir sonraki pozisyondayız. E, bu pozisyonla devam, devam etmeden önce şurada bir Towns'un pası var. Onu bir gerçekten göstermek lazım. Çok iyi bir pas e, köşeye doğru. E, Jaden McDaniels burada Justin Holiday el kaldırıyor. Şutu kaçırıyor. Sabonis rebound alıp hücum baştan kişi oluyor. E, burada topu hücuma taşıyıp Fox'a kolay bir basket hazırlıyor. E, ilk maç üzerinde konuşacak olursak Sabonis Sacramento hücumuna gerçekten e, bir çeşitlilik katmış durumda diyebiliriz. E, bir sonraki pozisyonda burada savunmadayız. Yine bir Miami e, aksiyonu kullandı Minnesota ama Justin Holiday burada Edwards'ın köşeye çıkaracağı pası iyi sezip araya giriyor ve hızlı hücumun hazırlayıcısı oluyor. E, İlk yarıda Sacramento hızlı hücumlardan on üç sayı bulurken Minnesota yalnızca iki sayı buldu. Bu istatistiği belirteyim. Bu pozisyonda buraya ekledim çünkü Sabonis'in bir de savunmadaki rolüne değinmek istedim. Metu dört numaralı eşleşirken Sabonis beş numarada e, drop yapan uzun olarak kullanılıyor. Burada da e, hiç fena pozisyon almayıp e, Russell'ın şutunu bozmayı e, başarıyor. Sabonis'i beş numara kullanacaksınız. En ideal yolu e, bu aya- ayak yavaşlığından ötürü. Bir diğer e, Fox Sabonis pick and roll oyunu ve Sabonis'in ilk yarıdaki son sayısı ve ikinci yarıdayız. Şöyle birkaç saniye geriye alabilirsem çok iyi olacak. Evet. E, ikinci yarıdayız. Yine Jeremy Lamb'in yönlendirdiği bir ikili oyun göreceğiz. Evet. Davion Mitchell Jeremy Lamb'e çıkardı. Richaun Holmes'un perdesi. E, burada perde seviyesine kadar çıkan Towns'tan fırsat bulup Richaun Holmes iyi bir şekilde devrilerek e, burada kısa devrilmeye topu alıyor e, ve ardından Davion Mitchell'a çıkarıyor topu. Burada da Davion Mitchell üçlüyü yazmayı başarıyor. E, Sacramento'nun böyle iki tane e, yetenekli pasör uzuna sahip olması gerçekten iyi bir avantaj diyebiliriz eğer Richaun Holmes takaslanmazsa.
Şimdi önümüzdeki birkaç pozisyon içerisinde Davion Mitchell'a değineceğim. Çünkü e, Davion Mitchell ana top yönlendirici olduğu bu dakikalarda iyi pozisyonlar hazırladı. Bu da onlardan birisi. E, Sabonis ve Fox sahada yokken biraz sorumluluk üstlenmek tabii ki onun göreviydi. Tam olarak burada e, savunmayı manipüle edip, yani e, burada iki seçeneği var. E, Jeremy Lamb ve Harrison Barnes. Burada e, topu tavırlarını Jeremy Lamb'e atacakmış gibi gösterip Jared Vanderbilt'i oraya yönlendirerek Harrison Barnes'a e, boş bir fırsat yaratıyor. Fakat Harrison Barnes e, bu fırsattan yararlanamıyor. E, bir sonraki pozisyon yine Mitchell'ın başrolde olduğu anlar diyebiliriz. Burada reboundu alıp tempoyu arttırıp e, geçişte Harrison Barnes'a e, sayıyı attırıyor. Bu gördüğünüz görselde Sacramento'nun rotasyon kağıdı. E, taradığım kısımlar hem Fox'un hem de Sabonis'in kenarda olduğu bölümler. E, bu bölümleri Davion Mitchell ve Jeremy Lamb gerçekten çok iyi idare etti. Zaten birisi artı yirmi altı ile diğeri artı on sekiz ile bitirdi maçı. E, bir diğer pozisyonda isim konusunda tam emin değilim ama yanılmıyorsam Flare Dribble Handoff oynayacak burada Sacramento. Yıllardır yapıyorlar bu hücum aksiyonunu. Şimdi Sabonis'e özel bir şey değil ya da bu sene özel bir şey değil. Fox tepedeki Holmes'e veriyor. Ardından Davion Mitchell'a perde yapıp onu çıkartıyor. Mitchell da tepede Holmes'un perdesinden, e, affedersiniz, affedersiniz, Holmes'un handoff'unu alıp, e, hücumu devam ettiriyor. Ardından topla çok iyi yön değiştirip potaya gidip, e, pozisyonu, e, bitiriyor. Ve artık son çeyrekteyiz. Sacramento'nun topu iyi dolaştırdığına bir örnek daha, e, bu pozisyon. Sabonis şutu kaçırsa da pozisyondan vazgeçmiyor. Top Davion Mitchell'a kadar gidiyor. Ardından, e, Justin Holiday'e kadar dolaşıyor. Justin Holiday burada fake'i verip, e, Malik Beasley'nin, yanılmıyorsam Malik Beasley'nin close-out'unu geçmeyi başarıyor. Tam olarak burada tam ters taraftaki, e, Davion Mitchell çok doğru bir hamleyle, e, köşeye doğru hareketlenerek kendini boşa çıkarıyor, e, ve Justin Holiday'in pasını alıp üçlü atarak Sacramento'yu öne geçirmeyi, e, başarıyor diyelim. Bu pozisyona değinmek istediğim nokta Sacramento için pick and roll savunmasında önde gardı savunan oyuncunun, e, pick and roll'de önde gardı savunan oyuncunun yapacağı işin, yapacağı savunmanın ne kadar önem arz ettiği. Örneğin burada Justin Holiday'in yaptığı kötü savunma, e, drop yapan Sabonis'i hiç istemediği bir durumda bırakıyor. Edwards'ın drive ettiği yönü, e, soldan sağa değiştirmesiyle, topu sol elinden sağına almasıyla, e, Sabonis'in ters ayakta kalması ve kısa kollarından ötürü zaten caydırıcılık yaratamaması, e, burada sayıya mal oluyor ve Edwards kolay bir şekilde turnikeyi bitiriyor.
Yine e, savunmadayız. E, maçın bu bölümünde Minnesota'nın yaptığı hatalar ve Sacramento'nun savunmadan e, hücuma çok hızlı ge- şekilde geçip ardı ardına sayıları bulması maçı koparan bir faktör oldu. E, bu pozisyonda da yanılmıyorsam Davion Mitchell'ın e, uyanık bir şekilde davranıp e, pas arası yaptığını ve rakip potaya kadar gidip e, faulü alarak çizgiye geldiğini göreceğiz ki yanılmıyormuşum. Evet, o pozisyondan bahsediyorum ben de. Yine savunmadayız. E, Sabonis yerine bu bölümde Sabonis yerine Holmes oyuna girince e, daha iyi bir savunma yapma şansı buldu Sacramento doğal olarak. E, Minnesota burada iki uzunun e, tepede olduğu horn seti oynuyor. Jarred Vanderbilt burada içeri doğru e, yöneliyor. E, D'Angelo Russell topu Towns'a atıyor. Russell'dan topu alan Towns fake dribble handoff yapıp içeri doğru drive ediyor. Ardından Barnes'ın yardımını görüp topu Vanderbilt'e indiriyor. Burada yardımcıya yardıma gelmekte Jeremy Lamb e, yardımcıya yardıma gelmekte biraz gecikse de yetişmeyi başarıyor. Holmes'un da orada çabuk bir rotasyon yapmasıyla hangisi bilmiyorum ama ikisinden birisi şutu blokluyor ve e, deaaron Fox çabuk bir pasla topu ileri gönderip Davion Mitchell e, smacı basarak e, Sacramento'yu öne geçiriyor. Burada da şöyle birkaç saniye kaçırdım. Birkaç saniye geriye alayım. Aynen. E, burada da e, deaaron Fox Towns'un perdesine takılıyor. E, perde seviyesine kadar çıkan Richaun Holmes e, D'Angelo Russell'ın şutunu engellemeyi başarıyor. Burada D'Angelo Russell'ın e, on yedi saniye şut, şut süresi varken ve sadece iki sayı fark varken bu şut tercihini bulması tabii ki tartışılabilir. E, ardından şutu bozmasının ardından Richaun Holmes'un e, rebound Sacramento'da kalıyor. Sa- e, deaaron Fox de hızlı bir şekilde turnikeyi bularak e, dört sayıya çıkarıyor farkı. Ee, yine maçın son bölümlerinden pozisyon. Sabonis burada Fox için sağlam bir perde koyuyor. Bu takımlarda bu tarz güçlü perdecilerin olması e, gerçekten hem takım guardları için hem de setlerin daha iyi uygulanabilmesi için e, önem arz ediyor. E, bence basketbolun underrated e, yönlerinden, göz ardı edilen yönlerinden birisi bu e, güçlü perdeler kurma olayı. E, burada da Sabonis güçlü perde koyup Fox'u boşa çıkarıyor. Fox da burada bir in and out hareketiyle e, Towns'u terste yatırıp e, burada göz eşit almasıyla artık farkı dokuza çıkarmış oluyor. Burada da D'Angelo Russell'a bloğu vurarak e, artık tam olarak maçı bitiriyor diyebiliriz. Son bir pozisyon. Burada top e, Russell'dan Edwards'a e, geçiyor. Burada Davion Mitchell ve deaaron Fox guard'dan guard'a switch yaparak e, oyuncuları değişiyorlar. E, deaaron Fox ise e, Edwards'ın iç, Edwards içe penetre ederken topu onun elinden söküp e, rakip potaya kadar gidip e, pozisyonu bitirmeyi ve maçı bitirmeyi e, başarıyor diyebiliriz.